Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Bedrock oynuyoruz. Ama Actions ve Stuff moduyla. Hemen şöyle haritamızı açalım. O böyle. Son Skype'ız. Ama bir de Son Skype'ız diye bir mod da ekledim. Ekstradan ses ekliyor. O şunu atalım. Tamam, işimize yaramayacak o. Hemen gidelim şuna bakalım. İçinde bir şey var mı? Var var. Neyse. Tamam, yeter de iki blok. Hoppa. Hemen kapımızı açalım. Ve sandık. Bakalım. Buğday. Şüpheli yahni mi? Şüpheli ise bu bizi zehirleyebilir. Patates. Buğday. Patates. Oo, deri botlar kırılmazlık. Hoppala, taktık onu. Üstünde de bir şey var mı? Yokmuş. Allah hasar iyi mi? Neyse bu dursun. Hemen ağaç kırmakla başlayalım. Bir balta yapak. Hadi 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 hadi. Tamam, yapabiliyor muyuz? Yap. Tamam, koy bunu. Hemen sopa yapak. Şimdi onun sırası değil. Bir balta yapalım. Hadi kazma da yapak. Ekmeğimizi de yapalım şöyle. Çıktığımızı da yeriz. Tamam, bu burada dursun şimdi. Ben kazalım aç. Aç kazma. Oo! Değişik vuruyor lan baltayla. Taş fidanı varmış, onu da ekeriz. Hadi kırayım hadi. Hop. Şimdi ben şu toprakları alayım. Yukarıya çıkarken lazım olur. Bir 10 tane alsak yeter ya. Çok değil, derine inmeyiz. Oğlum bak Allah. Tam şey yapmamışım oğlum ya.
Oğlum envanteri kolluyor. İyi ki yapmışım ha. Ondan dolayı başarım gelmiyor arkadaşlar. Neyse tamam, bu kadar yeter. Hop. Boya katmayalım. Şimdi taş çağına geçelim. Taş. Yap yap. Sopa da yap. Tamam. Şimdi tahta eşyaları bitirip öyle şeye geçeceğim. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle şöyle, tamam. Fırın yapabiliyor muyuz? Fırın. Hoppa, yapak. Fırını da şöyle koyayım. Evi daha sonra yaparız. Açayım ben şurayı. Olmuş. Müzik güzel lan. Tavuk kardeş. Oradan tek attık. Açıyorsan status modunu beğendim. Arkadaşlar yani yalan değil, güzel mod. Bye. Selamünaleyküm. Bunları da. Oğlum yeter mi ev yapmak için ya? Yeter yeter. Cam da yaparız. Hazır o denizde kum varken. Güzel bir bölge bulmuşuz. Bu arada arkadaşlar serisi gelecek, haberiniz olsun. Bu tek bölüm olmayacak. Burası garanti. Bre. Bu ne lan? Bre. Neyse. Sorgulamayak şimdi. Yap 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 yap. İkisi tek yeter ya.
Yap. Hop. Hoppa tamam. Dur şimdi. Koyak bunları. Bismillah. O köpek kopke. Hemen evimizi yapmaya başlayalım. Şunu alalım. Hoppa böyle. Hoppa oldu. Hemen şöyle çek. Kardeşim sen bir git. Neyse dursun. Allah, birinci isteğimizi bitirdik. Yeter yeter. İnşallah. Şimdi şöyle. Tamam, bu kırıldı. Böyle yeter. Böyle yeter ya cam. Kapısı da şurada olur. Ama bu kazmayla mı daha çok? Yok. Neyse. Bir şey toplayalım. Kumcuk. Yeter bu kadar yeter. Bizim evimizin çatısını yapalım. Çünkü neden olmasın adamım. Allah yetmedi. Allah ne yapacağız, ne yapacağız? Şu üçünü ver bana. Hop yerleştirek camımızı.
Kopak kadar. Ana iskeletler. Ne yapacaksınız kardeş? Siz beni mi vuracaksınız? Oğlum ama siz fazlasınız. Sadece fazlasınız abi. Allah GGS olduk. Siz kim oluyorsunuz lan? Neyse canları az, canları az. Kaçıyorlar bak zibidiler. Bunu toplayalım. Ödün ödün ödün. Oğlum ama. Oha ama. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar değil. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay.